Herkese tekrar merhaba. DEGOCast'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Regarnur var. Kürşad abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Ben çok iyiyim. Seni sormalı, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim, keyfim yerinde.
Çok çok güzel sorular var. Zor zor sorular var. Sen de böyle özel bir istekte bulunmuştun. Zor sorular sorun diye. Bakalım. Ben cevaplarını çok merak ediyorum. Ama sorulara geçmeden önce ufak bir tanışma sorusu diyeyim. Regarnur kimdir? Biraz bize bahsedebilir misin?
Tabii ki abi bahsederim. Kürşad Demirer benim adım soyadım. 35 yaşındayım, 1985 yılında Ankara'da doğdum. Ardından öğrenimi de Ankara'da tamamladım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği mezunuyum. Ardından İsveç'e gittim. 2 yıllık bir jeoloji master yaptım. Sonrasında Türkiye'ye gelip çok alakasız coğrafi bilgi sistemleri üzerine bir firmada çalışmaya başlamıştım. Hiçbir zaman böyle oyunun bir iş olabileceğini düşünmedim hayatımda ben. Oyun oyundur, keyif alınır, iş iştir, gitmek zorundadır insanlar bu işlere gibi düşünüyordum ama o dönem Riot Games Türkiye'nin açılan ofisinde çalışmaya başlayan bir arkadaşım vardı okulda, üniversiteden. O bana ya var aslında böyle Türkiye'de bu tip işler var ve ben o dönem e-sporda da çok yakından ilgileniyordum profesyonel olarak olmasa da. Sonra başvurdum Riot'a. 6-7 ay sürdü benim işe alım sürecim. Çok görüşmeler yaptım. Neyse en sonunda işe girebilecek kadar şanslıydım. Ondan sonra da Riot Games'de çalıştım. Yıllar boyunca e-sporun değişik yerlerinde hizmet vermeye gayret ettim. İçerik bölümünde çalıştım. lolespor.com'un ilk versiyonunu belki eski izleyiciler hatırlıyordur. Onun yapım ekibinde vardım. Ardından kural yazımı, turnuva yürütülmesi gibi işlerle beraber 2017 yılında da e-spor takımının başına geçtim. 1,5 sene öyle ilerledik. Ardından stratejist gibi bir pozisyona evrildim. İşte 5-10 senelik planlar yapan pozisyona evrildim. Sonrasında Riot Games'deki görevimden ayrıldım. Az önce anlattığım bütün o e-spor işlerinden ayrıldım. Ama maç anlatmaya devam ediyorum. Maç anlatma hikayem de 2014 yılında bir arkadaş yayına gelememişti. Ben aslında programlara falan çıkıyordum. Valorant'tan Haberler diye 6'da 6 diye iki tane programımız vardı ama o arkadaş gelemeyince anlatır mısın dediler. Anlatırım, denerim dedim. Çok da kötüydü bu arada videoları <laughs> hala izliyorum. Neyse ki zamanla birazcık daha geliştiğimi ümit ediyorum ve sonrasında da buradayız. Artık freelance işler yapıyorum. İşte maç anlatımları, sunumlar, yavaş yavaş Valorant'ta anlatmaya başladım First Strike'la beraber. Dolayısıyla yani eskiye kıyasla daha farklı bir yönde ama yine e-sporun içinde devam ediyorum kariyerime.
Ben de abi senin maç sunumlarını hem Valorant tarafını hem de LoL tarafını takip ediyorum. Çok çok keyifli maç sunuyorsun bence. Şahsen öyle düşünüyorum.
Allah
Ama aslında biraz da coğrafya veya jeoloji gibi bir alandan buraya kayman da hani insanlar ilgincine gidebilir biraz. Bilim şahsen öyle gidiyor. Ama tabii bu senin hobindir, işindir. Severek yapıyorsun yani.
Ya abi şöyle yani çok net bir ayrım vardı. Çok doğru söylüyorsun. Benim hobim bilgisayar oyunları ve e-spordu. Benim işim daha doğrusu akademik anlamda yönlendiğim yer jeolojiydi. Hatta ya az kalsın ben İsveç'te doktoraya devam ediyordum jeoloji üzerine.
Dolayısıyla hani çok apayrı bir yöne doğru gidebilecekken hayatım o pozisyon açılmadı, o doktora pozisyonu. Ben de Türkiye'ye geri döndüm. Belki Türkiye'ye dönmesem şu anda burada olamayacaktım. Bu da üzerdi beni herhalde. Çünkü çok memnunum e-sporun içerisinde olmaktan.
Abi ben de abi senin maçların, senin anlatımla maçları izlemekten ben de şahsen çok memnunum. Birçok izleyici de öyledir diye tahmin ediyorum. O zaman ilk soruya geçelim sosyal medyadan gelen.
Hazırım diyeceğim ama hazır değilim ya. Çok mu zor? Bakmamaya çalıştım bu arada sorulara ben.
Çok mu zor? Bu biraz zor bir soru. Hızlı başlıyoruz aslında. No bir sormuş. Diyor ki yer yer LoL maç sunumlarında fark ediyorum ki Regarnur yanındaki kişileri eril bir dille cümle kurduğunda sessizleşip konu değiştiriyor veya söyleneni yumuşatıp o konuyu öyle devam ettiriyor. Bunu refleksif olarak mı yapıyor yoksa bilinçli bir şekilde anlatımı düzeltmek? Eğer öyleyse bu tarz durumlar sonrasında yanındaki kişiyi kullandığı dil noktasına uyarıyor mu? Yoksa sadece yayında düzeltmek veya konuyu değiştirmek için yani bu boyutta mı diyor? Dilin doğru kullanımı noktasında aldığı önlemler neler diyor. Uzun bir soru bayağı.
Ya şimdi şöyle, çok ince bir noktayı yakalamış. Tweet atan arkadaş kimse sağ olsun. Ya ben kendi adıma sorunun ikinci kısmından önce ilk kısmına cevap vereyim. Dilin doğru kullanımı benim için çok önemli. League of Legends maçları sunarken de hata yaptığım da çok oluyor bu arada, hepimizin olduğu gibi. Ama mümkün oldukça deyişleri doğru kullanmak, gramer olarak doğru şeyler söylemek, maç anlatırken en zor şey başladığınız cümleyi aynı yapıda bitirebilmektir. Çünkü hikaye aynı şekilde ilerlemiyor. Pozisyon çok sakinken ya da çok hiçbir şey olmuyorken bir anda bir şeyler patlayabiliyor ve o cümleyi oraya bağlayabiliyor olmanız lazım. Bu da tamamen dilin kullanımıyla alakalı. Ben bunları iyi yapmaya çalışıyorum. Öte yandan işin bu eril dil kullanımı kısmında yani orada da dikkat etmeye çalıştığım bir tane örneğim var. Örneğin Valorant oynarken ya da League of Legends oynarken 5'e 3 bir pozisyonda kaldığınızda bunun adı aslında adam avantajı değil, kişi avantajı olmalı bence. Çünkü League of Legends Vodafone Freezone Şampiyonluk Ligi'nde kadın oyuncular oynayabiliyor. Oynadılar da daha önce. Akademi Ligi'nde daha fazla oynadılar. Dolayısıyla kişi avantajı demek bana daha şık geliyor, doğru geliyor ve duyan birisinin de bir kadın oyuncunun bunu duyduktan sonra adam avantajıysa burası adamlar ligi demesini de istemem. Bu çok ekstrem bir şey ama o hissiyatı verebilecek ufak tefek şeylerden de kaçınmaya çalışıyorum. Kaçınamadığım yerler de çok oluyor bu arada. Öte yandan ekip arkadaşlarım bu tip bir şeyler yaptığını hissettiğimde de sanıyorum otomatikman orada bir konuyu değiştirme ya da düzelterek söyleme, yani eşya isimlerinde bile oluyor. Kaan Kural bazen bir eşyanın ismini hatırlayamayınca ben hemen araya girip düzgün ismi söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla hani bu böyle eril dil, dikkat etmeliyim arkadaşlarım falan gibiden ziyade hani yanlış bir şey olmamalı bence yayında. Düsturum bu benim maçı anlatırken. Sonrasında bu insanlara herhangi bir uyarıda bulunup bulunmadığıma dair konuysa, yani açıkçası ekipte çalıştığım arkadaşların tamamı benim kadar, hatta benden daha da çok espor içerisinde bulunmuş insanlar. Dolayısıyla hani ben kendi adıma onlara şunu düzelt demeyi pek şu anki pozisyonumda doğru bulmuyorum. Bir pozitif feedback olarak verilemez mi? Verilir ama benim de hiç böyle ya bu anlatıcı bunu hep böyle yapıyor ya dediğim hiçbir problem de olmadı. Olduğu zaman zaten söylemeye çalışıyorum. Ama çok ince görmüş, teşekkür ederim.
O zaman diğer soruya geçelim. Diğer soruya soran isim Hasan. Diyor ki en çok kiminle maç sunmaktan keyif alıyorsun?
Oo, çok zor. Ya şimdi şöyle, ya politik cevaplar veriyorsun Regarnur demeyin ama bütün anlatıcılarla farklı bir kimyamız olduğunu düşünüyorum ben. Yani örnek vere vere de gidebiliriz. Mesela Kaan Kural'la olduğu zaman işin birazcık daha böyle dad jokes kafası, baba şakaları, daha ya ikimiz de yaşlı ileri olduğumuz için birazcık daha oyuna doğru sıkıcı olmamaya çalışarak evriliyoruz. Öte yandan Kaan Kural'la patlama anları çok da böyle keyifli oluyor. Onun yüzünden tabii, benim yüzümden değil ama öte yandan mesela Johnny ile anlatırken Johnny ile birazcık daha böyle, biz Johnny ile çok eskiden beri tanışırız ve Riot Games'le birlikte de çalıştık. Daha böyle iki arkadaş kafasında birazcık daha sohbet, muhabbet şeklinde de ilerliyor. Atıyorum Scarlett'la maçı anlatırkense Scarlett'ın oyun bilgisi çok yüksek olduğu için ben Scarlett'ı sürekli oyun bilgisine dair şeyler almak için zorluyorum. O da sağ olsun çok güzel şeyler söylüyor bu konuyla ilgili. Yakın zamanda Triel'le bir maç anlattık. O zaman da ben hemen şeyi zorlamak istedim. Bu adam eski bir TBF şampiyonu. Bu adam eski bir oyuncu. O zaman takımlara ve oyunculara dair çok daha fazla bilgisi vardı. İnce ve derin bilgileri vardı. Buradan gitmeye çalıştım. O da sağ olsun bana Holy ve Fab arasındaki farkları falan anlattı. Dolayısıyla maç anlatmaktan en keyif aldığım konusunda isim veremem ama herkesle ayrı ayrı çok keyif alıyorum. Bir tek şu var. Ben hala Kaan Kural ismiyle yan yana maç anlatıyor olmayı anlayabilmiş değilim. Kaan Kural'ın bizimle ne işi var diyorum hala. Yani Türk sporun duayenlerinden olan bir adam. Her hafta geliyor ve varlığıyla bizi onurlandırıyor. O açıdan hani en fazla keyif aldığım kişi olarak Kaan'ı söyleyemiyor olsam da Kaan orada olmasından ötürü benim en çok heyecanlandığım isim. Onunla da anlatmaktan çok keyif alıyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Ya Kaan abi hem basketbol tarafında hem e-spor tarafında çok çok güzel tabii maç sunumu. Senin dediğin gibi duayen diyebiliriz bu konuda hatta. Ya ben de maç sunumlarından inanılmaz keyif alıyorum şahsen. İkinizin hem Kaan abi hem de senin Kürşat abi çok çok güzel ve keyifli.
Çok sağ ol abi.
Ama sen buna zor dedin, daha zorları var. Geleceğiz soru özelinde. Sinteren sormuş, diyor ki sunarken en keyif aldığı maç bu sefer.
Sunarken en keyif aldığım maç. Bunu aslında daha önce de cevaplamıştım. O yüzden bu daha rahat bir cevap olacak benim için. 2015 yılı olması lazım. Beşiktaş'ın çok iddialı olduğu bir dönemde. Nişancı'da Nardeus oynuyordu. Yarı final serisinde Nardeus vize problemleri sebebiyle Türkiye'ye gelememişti. Dolayısıyla Beşiktaş aslında çok ciddi bir favori olduğu yarı final serisinde Team Turquality karşısına çıkarken ana nişancısından yoksun çıktı. Nişancı pozisyonunda Honos'u oynatmışlardı o dönem. O seri 3-2 bitti. O seriyi Johnny ile beraber anlatıyorduk. Onu da çok net hatırlıyorum. Acayip keyifli bir seriydi. Yani normalde Nardeus gelip oynasa muhtemelen 3-0, 3-1 çok da fazla rekabet olmadan bitecek bir seri. Beşiktaş'ın yedek nişancıyla oynamasından ötürü bir anda acayip yakın, acayip patlayıcı bir seri olmuştu ve Nardeus'un da bu arada finale geleceği öngörülüyordu. Dolayısıyla hani oradan çıksalar şampiyonluğa oynayabilecekler ki o sene şampiyon da oldular ama böyle bir ortada hikaye örgüsü varken bir de maçlar bu kadar keyifli olunca çok keyif almıştık. 3-2 Beşiktaş Team Turquality serisi derim 2015.
Tamamdır. O zaman biz de diğer soruya geçelim. Daşka'yı sormuş. Bir akademi ligiyle alakalı bir soru abi. Sen de Twitter'da zaten sohbetleri, dönen olayları görmüşsündür diye tahmin ediyorum. Supermassive Akademi ve Wildcats Akademi arasındaki olay hakkında ne düşünüyor demiş.
Ya valla o maçı ben anlattım bu arada. Sonrasındaki tepkileri de birebir de ben dikkatli de takip ettim. Ya Akademi Ligi'nin bir felsefesi var. Akademi Ligi bizim dünyamıza 2019 yılında girdi. İş ortaklığıyla beraber, franchise, partnership artık ne dersen. Onunla beraber girdi ve akademinin amacı Türk oyuncu sayısını arttırmaktı. Türk oyuncu havuzunu arttırmaktı. Çünkü Akademi Ligi'nden önce konuşurken takım sahipleriyle en büyük sıkıntı oyuncu havuzunun darlığı, belli başlı isimleri zorunda kalmak gibi problemler vardı ki takım sahipleri söylemese bile bunu anlamak çok zor değil. Yani dönüp dolaşıp aynı isimlere giden bir espor ekosistemi vardı partnership öncesinde. Şu anda hala bazı takımlar aynı yola gidebiliyor ama isterlerse gitmeyebiliyorlar. Dolayısıyla hani o opsiyonu bence Riot Games sağladı Akademi Ligi ile beraber. Wildcats Supermassive maçında da Wildcats kendisi adına önemli bir karşılaşmada Supermassive Akademi karşısında as takım oyuncularını oynattı iki tane. Şimdi birincisi bu kural dışı bir hareket değil. Kural çok basit. Kural şu. İki tane veteran oyuncuyu Akademi Ligi maçlarında oynatabiliyorsunuz. Veteran nedir? Son dönemde oynanan mevsimlerde belli sayıdan fazla maça çıkmış isimlere veteran deniyor. Bunun amacı nedir? Bu kuralı koyarken bu karar verenlerden birisi olduğum için çok rahat üzerine konuşabiliyorum. Bunun amacı şuydu. Ben mesela konuyu başka bir yere getireceğim. Bu hafta Ruvelius ve Zergsting Galatasaray'da alt koridor ikilisi olarak çıktılar ve oynadılar. Galatasaray Perşembe ve Cuma gününden Zergsting ve Ruvelius'u oynatsa ve bunun sebebinin de profesyonel arenaya birazcık alışma, patch'e alışma, sonuçta rekabetçi oyun, evde oynadığınız tekli dereceden daha farklı. Onun ortamına alışma olarak sunsa bu topluluktan tepki çeker miydi acaba? Ben kişisel olarak böyle bir hamle olsaydı Galatasaray'ı eleştirmezdim. Hatta mantıklı bile bulurdum. Çünkü kuralın konulma amacı bu. Kural takımın içerisinde maç eksiği olan, patch eksiği olan, sinerjisi eksik olan oyuncuları da bir şekilde birbirlerine alıştırma yönünde kurulmuş bir kural. Dolayısıyla hani kuralların içinde kaldığı sürece bunu yanlış bulmamızın imkanı yok Wildcats'in yaptığının. Şunu söyleyeyim, ben takım sahibi olsaydım Serin ve Starscreen'i Akademi Ligi'nde oynatmazdım. Çünkü Serin ve Starscreen'in Akademi Ligi'nde oynaması bence Lot ve Midkid için, normalde Wildcats Akademi'de onlar yerine oynayan oyuncular, onlar için çok kötü bir deneyim. Yani oraya kadar kendileri gelmiş bir oyuncular, bu takımı oraya kadar kendileri getirmiş. Çok kritik bir karşılaşmada kadro dışı kalmış olmak bu oyuncuların uzun dönem gelişimine, takıma olan aidiyetlerine bence zarar verir. Dolayısıyla kesinlikle kural dışı bir hareket değil. Eleştirenleri anlayabiliyorum. Ben takım sahibi olsam yapmazdım.
O zaman böyle demek çok daha mantıklı ve hani yerinde bir cevap oldu bence. Diğer soruya geçelim. Nesi sormuş. TBF 2021'de tekrar sunuculuk yaparsa playback yapmayı düşünüyormuş demiş tekrar.
TBF 2021'de sunuculuk yaparsam. Abi playback benim için bir hayat stili oldu. Sen de fark etmişsin. <laughs> Ya bir kere başıma dünyanın en kötü teknik hatası geldi. Çok üzüldüm, çok utandım. Ama insanın kariyerinde bazen yani çok iyi anlar da belirleyebiliyor. Çok harika yaptığım bir şey insanların dimağlarında inanılmaz yer ediyor ve 4 sene sonra karşına geldi. Abi şu maçta şunu şöyle demiştin diyor ve için eriyor. Ama başına kötü bir şey geldi mi de yapacak bir şey yok. Hani bu sana yapışıyor. Ama ben artık eğlenmeye de başladım. Hatta şöyle söyleyeyim. Riot'tayken toplantılarda genelde playback şakası artık yapılmaya başladı benim üzerimden. Ama işte şey çok üzücü. Hiç kontrolüm olmayan bir konudan bu kadar net bir gol yemek çok üzdü beni ama yani teknik bir şey yapıyoruz. Bu kadar teknik parçanın birleştiği bir yerde bir yerlerin sıkıntı olması çok normal. O yüzden hani playback konusunda kendi adıma daha böyle eğlendiğim şeyler kategorisine koydum. Playback umarım yaparım bir daha. Hep beraber heyecanla paylaşırız playback'imi.
Ben geçen sene yorum okuyorum videosunu izlerken öğrenmiştim hikayesi aslında biraz da. Daha önce hastasın abi galiba. Ondan sonra bir kayıt alıyorsun göndermek için, denemek için. Daha sonrasında o kayıt oynatılıyor. Sen mikrofonla bekliyorsun, konuşamıyorsun da. Ama böyle bir hani noktaya getirmiş olman da kendi açından bence çok daha iyi bir şey. Eğleniyor olman en azından bununla.
Abi başka türlü bir şey yapamazsın <laughs> çünkü sürekli konu geçiyor.
Ya, o da kesinlikle öyle. Aynen öyle. Diğer soruya geçelim. Zuko sormuş. Sana göre TCL'in ve VFŞL'nin en iyi koçu kim?
Bana göre TCL'in VFŞL'nin en iyi koçu kim? Ya bu da zor bir soru. Hatta çok zor bir soru. Ya ben burada mesela ne desem aslında boş. Çünkü şunu sor, en iyi üst koridor oyuncusu şu anda kim diye sorsa benim izleyebileceğim ve etüt edebileceğim 10 tane oyuncu yedekleriyle, akademiyle birlikte 20-25 hepsinin hiçbir şey yapamasam istatistiklerini yan yana koyarım ve oradan anlamlı bir sonuç çıkartmaya çalışabilirim. Koç dediğimizde koçların takıma olan müdahalesini dışarıdan görmek birazcık zor. Yani konvansiyonel sporlara baktığın zaman basketbolda, futbolda hiçbir şey yapamazsan oyuncu değişiklikleriyle en azından nasıl müdahale ettiğini görebilirsin koçların, teknik direktörlerin. League of Legends koçluğunda bu birazcık daha sadece ban pick ekranına kalmış durumda. Ve yani daha önce şu tecrübelerimiz de var. Çok iyi olduğunu benim kendi adıma düşündüğüm koçların aslında seçim yasaklamaya o kadar müdahale olmadığını öğrenmem. Bazı oyuncuların bu seçim yasaklamaları yapması, koçların hiçbir şey söylemiyor olması ya da bazı koçların oyunculara istedikleri şampiyonu aldırtamaması gibi konular bile duymuşluğum var. Bu durumda benim tutup da X koç çok iyi demem birazcık içi boş bir yorum olacaktır. O koça gereğinden fazla anlam yüklemiş de olabilirim. Diğer koçlara haksızlık da yapmış olabilirim. O yüzden hani benim kişisel olarak hayattaki genel görüşüm şudur. Kazanıyorsan iyisindir. Ve şu anda kazanan iki tane koç ekibi var ligde. Supermassive ve Wildcats. Ha, sen de cevaben bana diyebilirsin ki abi kadroları da görüyorsun ama sen de haklı olursun. Ama daha ince böyle ya şu koç diyebileceğim kadar bilgi sahibi değilim.
Tamamdır. O halde diğer sorumuza geçelim. Yiğit sormuş. Yeni stilini ve görünüşünü çok beğeniyoruz demiş. Acaba sonraki sefer için hakkında neler var?
Abi sonraki sefer için aklımda bir şey yok ya, artık 35'ime geldim. Son çılgın saç modelim budur diye düşünüyorum ama ya ben aslında çocukluktan beri ben punk müziği çok severim. Hala da dinlerim. O dönemler tabii punk biliyorsun mohawk saçlarla böyle birazcık özdeşleşmiş bir müzik tarzıdır. Ben çocukluktan beri yani 14-15 yaşında ilk albümümü almıştım. İlk albümü hatırlıyorum, Pennywise'ın bir albümüydü. O yaştan beri böyle içimde bir ukdedir ya, bu keşke mohawk saçım olsaydı demişimdir ama bir bunu yapabilecek cesaretim hiç olmadı. Daha gençken belli başlı böyle iddialı hareketler yapmak insana çok zor geliyor. Ya insanlar bana gülerse, ya çok çirkin olursa, ya hiç mutsuz olursam falan gibi şeyler diyor insanlar daha gençken, normal bu. İşte aman ne olacak demeye başlıyorsun. Bir yandan da tabii pandeminin de burada birazcık payı oldu. Pandeminin ilk dönemlerinde evden çıkamıyorduk. Berber falan filan zaten yok. Benim de saçlar uzamıştı. Ben dedim ki ya acaba bir saçıma bir çılgınlık mı yapsam? Sağ olsun kız arkadaşım keser misin dedim. Keserim dedi. Çok da güzel kesti. Ondan sonra baktım ya tamam bu yürüyor mohawk mevzusu. Şu anda tam mohawk değil aslında, arkadan topluyorum falan filan bir şeyler ama sanıyorum bu son ekstrem noktam olur diye düşünüyorum. Belki kafam bir köşesinde bir böyle bu acaba rastaya doğru gider mi var ama henüz yeterince olgunlaşmış durumda değil.
Bakalım zaman içerisinde göreceğiz. Merakla bekliyorum abi yeni saç stillerini. Eğer tabii yaparsan söylediğin gibi. Diğer sorumuz Cihan sormuş. LEC yayına katıldığında biraz fazla heyecanlanmıştı. Bunun sebebini soruyor.
LEC yayınına katıldığımda çok heyecan. Ya şöyle en önemli heyecanlanma sebebim ana dilim olmayan bir dilde yayına katılmış olmak. İkinci kısmı da çok fazla kişinin izliyor olması. Bunların her ikisi de bana biraz kaygı getirdi heyecandan ziyade. Yani ya beceremezsem kaygısını getirdi. Ama bir yandan hani bu tip kaygıları yaşamak insanların kendi geliştirme noktasında doğru yerde olduğunu düşünmesini sağlamalı bence. Yani hani ben o kaygıyı yaşıyorsam evet oraya gelmişim ve orayı iyi bir şekilde idare etmeliyim diye düşünüyorum ben genelde. O da bana kuvvet verir normalde. Yani çok böyle heyecanlanıp da ağzımın dilimin tutulduğu, dizlerimin titrediği pek olmamıştır hayatta. O açıdan birazcık kaygı vardı. Öte yandan şimdi Armut hakkında, Broken Blade hakkında konuşuyorsun. Yani iki tane evladın gibi oyuncu hakkında konuşuyorsun. Onlar hakkında da iyi bir intiba bırakmak istiyorsun. Onları da övmek istiyorsun. Dolayısıyla genel hatlarıyla bunun tamamı kaygı gibi yansımış, heyecan gibi yansımış olabilir.
Ben LEC yayınını izlerken bir anda sence Regarnur çıktı. Herkes, arkadaşlarımız beraber izliyorduk yayını. Twitter'da falan bakmamıştık o dönemde. Çıkınca bir anda herkes çok heyecanlandı, şaşırdı bir anda. Oldukça güzeldi. Güzel bir anı, hatıraydı en azından senin için de tahmin ediyorum.
Kesinlikle. Ya videosunu anneme yolladım, öyle söyleyeyim.
Ha.
Anne bak ben uluslararası yayına çıktım diye.
Diğer sorumuza geçelim. Ansible sormuş. Abi saçını ne zaman keseceksin diyor. Benzer bir soru ama ya da kesmeyi düşünüyor musun?
Abi kısa vadede kesmeyi düşünmüyorum. Memnunum ya. Birazcık düzelttireceğim sadece. Bu arada kesiyorum ben saçımı. Kenarları sürekli kazıttığım için o bir saç kesme sayılır mı bilmiyorum ama şunları yakın zamanda kısaltmayı düşünmüyorum.
Tamamdır. Diğer sorumuza geçelim. O halde Tora sormuş. Her yayın bu kadar yakışıklı olmayı nasıl başarıyor demiş.
Estağfurullah abi. Yok ya. Bu birazcık gönül gözüyle bakmış sevgili dostumuz diye düşünüyorum. Yani sağ ol, teveccüh.
Daha fazlası da gerek yok herhalde. Onun göz güzel.
Ya abi ne diyeyim ya? <laughs> Gözünü seveyim.
Aynen. <laughs> Diğer soruyu John Dalton sormuş. Caster olmanın zor tarafları neler demiş.
Caster olmanın zor tarafları neler? Ya büyük büyük sorumluluk getirir diye bir laf vardır Örümcek Adam'da, bilirsiniz. Caster olmak demek kitleleri yönlendiren bir pozisyonda olmak anlamına da geliyor. Ama bunun getirdiği en büyük sorumluluk kitleleri doğru yönlendirmek oluyor. Yani maç sırasında gayri ihtiyari ağzınızdan çıkan bir kelime yanlış anlaşılabilir ya da gerçekten yanlış olabilir. Bu durumda o anda o yayını izlemekte olan 30 bin, 50 bin, 70 bin, 100 bin artık sayısı kaçsa insanı belki bunlardan 99 bini etkilenmeyecek bu söylediğinizden ama geri kalan 1000 insanı etkiliyor olmak zor. Yani ve yanlış bir şey söyleme ihtimali de her insanın ziyadesiyle var. Caster olmanın en büyük tarafı bu. Çok büyük bir kitleye çok fazla konuşuyor olmak. Casting çünkü konuşmak. Yani bir futbol sunucusunun maç anlatımına baktığınızda maç içinde kullandığı kelime sayısıyla bizim e-sporda kullandığımız kelime sayısı arasında 15 kat 20 kat fark vardır muhtemelen. En büyük sıkıntısı o. Öte yandan iyi çalışmak gerekiyor. Yani izleyici çünkü benim şahsi kanaatim League of Legends izleyicisi inanılmaz sadık. Bir kere kabul ettiği bir kimseyi asla bırakmaz. Gönlünün en güzel yerine koyar. Ama aynı zamanda çok da dikkatli ve yanlışlar konusunda da çok özen gösteriyorlar. Bu müthiş bir özellik bu arada. Dolayısıyla yanlış bir şey söylediğiniz anda izleyiciler dönüp direkt olarak bir dakika burada bunu neden böyle söyledin diyebiliyorlar. Dolayısıyla hani onların gösterdiği bu özene falan filan dikkat etmek gibi konular da çok çok önemli bir hale geliyor. Hazırlık yapmazsanız da onlara bir dakika ya sen X takımın 4 galibiyeti var dedin ama 5 galibiyeti var deme fırsatı veriyorsunuz. Onlara da bu hissiyatı yaşatmamak lazım. Çünkü izleyicinin gözünde bu adam ne hakkında konuştuğunu bilmiyor mu acaba sorusu oluşabilir. Bunu engellemek adına çok iyi hazırlık gerekiyor ve ne söylediğinize dikkat etmek gerekiyor.
Bu hazırlığın yanında tabii metanın durumu, bu oyun bilgisi de bir noktada devreye giriyordur işin içerisinde sonuç olarak.
Hazırlığın içinde her şey, yani hazırlığın içinde ligin durumu var, oyuncuların durumu var, metanın durumu var. Metanın haricinde bir de seçim yasaklamanın genel durumu var. Yani bunların hepsi hazırlığın parçaları esasında.
Tamamdır. Diğer sorumuza geçelim. O halde Nukander'i sormuş. Akademi Ligi'nden bahsettik. Şimdi onun biraz altı seviyesine iniyoruz. Resmi olmayan amatör ligler hakkında ne düşündüğünü merak etmiş.
Resmi olmayan amatör ligler aslında değerli. Çünkü Riot tarafından yürütülmeyen e-spor ekosisteminde parçaların da olması gerekiyor. Bu arada buna organized play deniyor Riot içerisinde. Yani 5 arkadaş bir araya gelip FIFA turnuvası da yapabilirsiniz. Bu da bir organize oyundur ama yine amatör liglerin yaptığı gibi değişik takımların birleştiği organizasyonlar da yapabilirsiniz. Bunlar şu açıdan önemli. Espor ekosistemini destekleyebilme ihtimali olabilir. Ya da insanlara keyifli topluca ortak vakit geçirtme ve rekabeti onlara yaşatma amacı güdebilir. Bunların her ikisi de çok güzel amaçlar. League of Legends e-sporuna da illa pro oyuncu vermesine gerek yok bir ligin. Eminim faydası oluyor.
Ya şöyle mesela ben kendimden örnek vereyim. Biz Beypazarı Ligi adında bir lig düzenliyoruz. Bu sezon Arşavin Fenerbahçe'ye gitti. Ligimizin şampiyon takımında oynuyordu. Final maçında Fenerbahçe kadrosu falan da izlemiş. Çok çok keyif almıştık. Biz de mutlu ve gururlu oluyoruz tabii ki böyle Akademi Ligi'nde de VFŞL'de kendi ligimizden çıkan oyuncuları gördüğümüz zaman senin de söylediğin gibi abi bence de çok verimli, güzel bir durum yani ekosistem.
Arşivinin sizden geldiğini bilmiyordum bu arada. Ellerinize sağlık. Şahane iş.
Teşekkür ederiz. Diğer sorumuza geçelim. Keyfiniz sormuş. Kafes güreşinde net alırım dediğim bir ekip arkadaşın.
Kafes güreşinde net alırım dediğim. Ya şimdi şöyle, fiziksel olarak baktığımda daha böyle ince falan birilerini seçmem gerekir diye düşünüyorum. Hetze de en ince ekip üyemiz şu anda yanlış bilmiyorsam ama deli kuvveti olabilir Hetze de. Ondan birazcık korkuyorum. O yüzden kafes güreşinde zor ya ekip arkadaşı. Ya Kaan Kural'la kafes güreşinde mücadeleye çıkmak isterdim. İzleyiciler açısından keyifli olurdu. Sonunda da ben kaybederdim muhtemelen ama eğlenirdik diye düşünüyorum.
Ya çok net keyifli, inanılmaz keyifli olurdu. Ben izleme yani bilet alıp gider en ön sıradan izlerdim direkt.
Abi gözümün önüne geldi ya Kaan'la. <laughs> İçerisi.
Peki abi bir şey soracağım. Çay overrated mı?
Bravo.
Çay overrated mı?
Çay overrated mi? Ya ben o gün yayında da söyledim. Ben bir içeceğe overrated ya da underrated demenin dünyanın en anlamsız şeyi olduğunu düşünüyorum. Ben normalde çok çay içmem. Daha çok kahve içen bir insanımdır ama ailemde çay bağımlısı niteleyebilecek insanlar da var. Hani onların o isteklerine saygı duyuyorum. Bir şeyi çok sevmek bence overrated olamaz ki Dora'nın da söylemeye çalıştığı şey çay overrated içmeyin çayı demek değildi. Ama çok güzel bir şey gösterdi. En ufak bir şeyden bu hani Vedat Milor'un menemen soğanlı mı soğansız mı yapılır anketine benzer bir şekilde kutuplaşmak o kadar kolay ki. Ve belli bir yere kadar da aslında inanılmaz da eğlendik o gün yayında. Konu Johnny'ye uzandı, Hetz'e laf attı, sosyal medyadan Luan o gün çok iyi oynadı, o çayı çok sevdiği için konu oraya gitti falan. Müthiş bir storyline oluştu. Buraya kadar işin en güzel kısmı ama bundan sonra işi herhangi bir kutuplaşmaya da nefrete döndürmediğin sürece bu tip atışmalar çok çok eğlenceli oluyor. Ki zaten bizim ekipte de asla öyle şeyler olmuyor neyse ki.
Gayet güzel bir yayındı. Çok da keyif almıştım ben izlerken şahsen belirteyim. Diğer sorumuza ve aslında son sorumuza gelelim. Daşka'yı sormuş. Belki de en zor soru bu diye düşündüm. En sona koymayı tercih ettim. TCL'de yanında maç sunmayı istemeyeceğin en son kişi kim olurdu?
Bu nasıl soru ya?
Ya bu aslında çok hani cevap vermek çok etik olur mu ondan da emin değilim ama.
Ya ekipten birisinin yanında maç sunmayı sevmiyorum demem bekleniyor burada.
Ya ne beklemiş ben de bilemiyorum. Ama yanında maç sunmak istemeyeceğim muhtemelen ekipten birisini kastediyor.
Abi şöyle maç sunmak istemeyeceğim, bunu ben evirip çevireceğim cevabını senin de iznin olursa. Yanında maç anlatmakta en çok zorlandığım kişileri söyleyeceğim. Bunu da ona bir cevap kabul edersin sen artık çünkü öbürü saçma bir soru olmuş.
Hı, evet. Ederim. Aynen öyle.
Biz genelde bu arada Vodafone Freezone Şampiyonluk Ligi'nde çok fırsat bulamıyoruz ama Eren ve Aral'la Dünya Şampiyonası ve MSI'larda çok fazla maç anlatma şansımız oluyor. Onların yanında maç anlatmak çok zor. Çünkü benim maç anlatımımı genelde takımlar, oyuncular üzerinden birazcık daha kurgulamaya çalışırım. Daha güçlü olduğumu düşündüğüm kısım olur. Yani oyuncuların geçmişi, takımların geçmişi nedir, nereden geldiler, nasıl geldiler gibi konular. Çünkü oyun bilgim diğerlerine kıyasla daha düşüktür benim diğer anlatıcılara kıyasla ama Eren ve Aral yanındayken o bilgilerin hiçbir anlamı yok. Çünkü adamlar benden çok daha fazla maç izliyor. Her yeri takip ediyor. Dolayısıyla anlatırken böyle ben hani söylemeyecek, araya sokuşturacak bir şey bile bulamıyorum. Bir de sağ olsunlar böyle birbirleriyle o kadar iyi bir sinerjileri var ki o ikisinin birbirlerinden laf alıp döndürüyorlar, konuşuyorlar. Yanlarında maç anlatmak çok zor ama bir o kadar da keyifli. Bu son soruyu da böyle evirip çevirip yanıtlamış olayım abi.
Ama Mad Lions maçını izlemiştim ben. Dünya Şampiyonası Supermassive Mad Lions. Çok çok güzel bir maçtı o kesinlikle. İlk grup aşamasında oynadığımız. Aral sen ve yine Hetze Eren abi sunuyordu.
Hı hı. Eren mi var?
Eren sunuyordu aynen öyle. Maçın sonunda bağırışlar, çığlıklar her tarafta uçuyor. Çok çok güzeldi. Kürşat abi ben çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok çok güzel bölümdü. Geldiğin soruları cevaplandırdığın için. Son olarak eklemek istediğim şey var mı?
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğin için. Ben de çok keyif aldım. Twitter'dan soru soran herkese de tekrardan teşekkürlerimi yollayayım. Beklediğim kadar zor sorular yoktu neyse ki. Bir miktar zorlardı ama daha da zor olabilirlerdi. Ama çok sağ ol. Dediğim gibi çok çok keyif aldım.
Ben çok keyif aldım. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.